Herkese Av Yayıncılık'tan tekrar merhabalar gençler. Ben Fen Bilimleri Soru Bankası yazarı Merve Güder. Sizlerle bugün hücresel solunum konusunu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle solunum nedir? Solunum dediğimiz şey bizim normal günlük hayatta nefes alıp veriyoruz ya, o solunumdan bahsetmiyoruz biz. Burada solunum dediğimiz şey canlıların yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmek için enerji ihtiyacı var, değil mi? İşte bu enerjiyi nereden buluyor canlılar? Var olan besinlerini parçalayarak enerji üretiyorlar ve biz bu olaya aslında kısaca solunum adını veriyoruz. Aslında bu soluk alıp vermeyle de dolaylı olarak bağlantılı. Şimdi birazdan anlatacağım. Şimdi solunum dediğimiz aslında olay tek başına bir solunum yok. Oksijenli solunum var, oksijensiz solunum var, bir de fermantasyon. İçerisinde alt başlık olarak laktik asit ve etil alkol fermentasyonu içeriyor. Bu solunum çeşitlerinden en iyisi, yani en iyisi dediğim en çok enerji elde ettiğimiz oksijenli solunum. Şimdi onunla başlayalım. Aslında fotosentezin tepkimesi var ya, denklemi. Onun tam tersini çeviriyorsunuz. Yani burada ne yapıyoruz? Fotosentezin tam tersine besini alıyoruz. Oksijenle parçalıyoruz ve açığa karbondioksit, su ve ATP çıkıyor. Hocam ATP ne demek? ATP enerji demek. Adenin, şöyle açılımını da gösterelim. Adenozin trifosfat. Tamam mı? Adenozin trifosfat demek aslında bir enerji molekülü gibi düşünebilirsiniz. Bu oksijenli solunum sonucunda bak ortama ne çıktı? Karbondioksit ve su çıktı ve ATP elde ettim. Peki ben fotosentezi hatırlarsan kloroplast organelinde gerçekleştiriyordum. Solunumu nerede gerçekleşiyorum? Mitokondri organelinde gerçekleştiriyorum. Tabi mitokondrisi olan canlıların içerisinde, olmayan canlılarda da zaten sitoplazmada yine gerçekleşecek. Ve mitokondri zaten ne organeliydi hatırlayın eski bilgilerinizden. Enerji santrali diyorduk biz. Enerji üretir diyorduk. İşte nasıl enerji üretecek bu mitokondri? Besini alacak, oksijeni alacak, içinden karbondioksit çıkartacak, su çıkartacak ve ne çıkartacak? ATP, yani enerji çıkartacak. Peki en iyisi buydu ama başka seçeneklerimiz de yok değil. Oksijensiz solunum var. Bu da arkadaşlar böyle çok gelişmemiş, genelde ilkel canlılar gerçekleştiriyor bu solunum çeşidini. Burada da besinleri oksijenle değil, oksijen olmadan bazı enzimler yardımıyla yıkıp enerji elde ediyor ve buradaki enerji miktarı oldukça düşük, bunu bilelim. Bir de fermantasyon vardı. Fermantasyon da aslında oksijensiz solunuma biraz benziyor. Aynı oksijensiz solunumda olduğu gibi besinleri oksijen kullanmadan parçalama yöntemi aslında. Ama burada ekstra dışarıya bazı yan maddeler çıkıyor. Mesela laktik asit fermentasyonuna bakalım. Besini almış, oksijensiz bir şekilde enzimlerle parçalıyor. Laktik asit ve ATP çıkıyor ortama. Bakın başka hiçbir şey yok. Su yok, karbondioksit yok, görüyorsun. Etil alkol fermentasyonunda da yine aynı şekilde besini alıyor, oksijensiz bir şekilde parçalıyor. Burada da etil alkol çıkıyor dışarıya. Karbondioksit çıkıyor, ATP çıkıyor. Burada tabii ikisinde de üretilen ATP miktarları oldukça düşük.
Neyi görüyorum ben burada? Ekstra olarak şunu görüyorum. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkarken laktik asit de çıkmadığını görüyorum. Laktik asit fermentasyonunda laktik asit çıkıyor. Etil alkol fermentasyonunda etil alkol çıkıyor. İkisinde de oksijen tüketilmiyor. Şimdi bu olaylar peki hangi canlılar gerçekleştiriyor bu fermentasyonları? Mesela laktik asit fermentasyonu şöyle diyelim. Biz koşarken kaslarımız normalde enerji ihtiyaç duyuyor. Biz ilk önce bunu oksijenli solunumla hallediyoruz. Ama bir yerden sonra hala koşmaya devam ediyorsak oksijenli solunum da yeterli değilse ne olacak? Bu sefer ikinci bir enerji alternatifi olması lazım. Orada işte kaslarımız, çizgili kaslarımız laktik asit fermentasyonu geçiriyor ve ne üretiyor? Besini oksijen olmadan laktik asit üreterek ATP elde etmeye çalışıyor. Bu laktik asit dediğimiz asit aslında yorgunluk asidi, yorgunluk hormonu diye bilinir. Ve biz çok fazla koştuğumuzda ne olur? Vücutta böyle bir yorgunluk birikir. Bunun sebebi budur. Yine aynı şekilde süt ve yoğurt yani yapılırken içerisinde arkadaşlar hani sütün mayalanmasını, yoğurdun yapılmasını sağlayan yoğurt bakterileri içerisinde laktik asit fermentasyonu yaparlar ve laktik asit üretirler. Bu sebepten dolayı biz ayran içtiğimizde ya da yoğurt yediğimizde ne oluyor? Laktik asit tükettiğimiz için uykumuz gelebiliyor. Kendimizi daha yorgun hissedebiliyoruz. Etil alkol fermentasyonu kimler yapıyor? Yine aslında tek hücreli çoğu canlılar. Bira mayası mesela biranın üretilmesini sağlayan canlı çeşidi ya da üzüm suyundan sirke ya da üzüm suyundan şarap elde etmek ya da hamurun mayalanması gibi. Burada da mesela hamurun mayalanmasından örnek gidelim. Hamur mayalanırken gençler böyle kabarırken bir miktar etil alkol açığa çıkıyor. Aynı zamanda karbondioksit çıkıyor. Hamurumuzun kabarıp şişmesini sağlayan gaz aslında karbondioksit gazıdır. Aynı şekilde bira mayasında da bu gaz ortaya çıkıyor. Üzüm suyundan sirke elde ederken buradaki fermentasyon yapan bakteriler de bu fermentasyon yöntemini kullanıyorlar ve dışarıya yine karbondioksit gazı açığa çıkartıyorlar. Şimdi o zaman fermentasyonların arasında karbondioksit çıkışı olduğunu görüyorsam, yani bana bunu bir fermentasyon olduğunu söylüyorsa ve karbondioksit çıkıyorsa ortama, kesinlikle bu bir etil alkol fermentasyonudur. Bakın burada mesela maya mantarını şeker yani ve ılık ortam suyla birleştirmiş ve ne olmuş? Etil alkol ortaya çıkmış ve karbondioksit gazı ortaya çıkmış. Çünkü neden? Maya mantarları şekeri kullanarak oksijensiz bir şekilde uygun ortam koşullarında ATP enerji elde etmek için etil alkol fermentasyonu yapmışlar ve karbondioksit gazı da balonu şişirmiş. Bu arada gençler bitkiler de solunum, yani bütün canlılar solunum yapıyor bu arada. A'dan Z'ye, en gelişmişinden en gelişmemişine bütün canlılar solunum yapıyor. Bunu bil. Bitkilere geldiğimizde, daha doğrusu üretici canlılara geldiğimizde bunlar gece fotosentez yapamıyorlar. Neden? Çünkü ışık yok. Değil mi? Doğal olarak düşündüğümüzde ışık yok. O yüzden gece sadece solunum yapabiliyorlar. Ama gündüz hem solunum hem de fotosentez yapma şansları var. O zaman bir bitkiye baktığımızda biz mesela fotosentez hızına baktığımızda geceleri yok, gündüzleri var. Geceleri yok, gündüzleri var şeklinde bir dalgalanma görüyoruz. Ama solunum Hep var. Azalsa da çoğalsa da ortamdaki gaz miktarları solunumun yine o hep sürekli olduğunu söyleyeceğiz. Bunu unutmayalım. O zaman bir fotosentezle solunumu da bir son defa karşılaştıralım. Şimdi fotosentez nerede gerçekleşiyor? Kloroplast organeline gerçekleşiyor. Solunum mitokondri organeline gerçekleşiyordu. Fotosentezde benim kullandığım madde karbondioksit ve suydu. Oluşturduklarım o glikoz ve oksijendi. Solunumda tam tersi. Glikoz ve oksijeni kullanıyorum. Karbondioksit ve su elde ediyorum. Ve tabii ATP elde ediyorum. Fotosentezde amacım besin üretmek. Solunumda amacım o besini parçalayarak enerji sağlamak. Dediğimiz gibi böyle bir döngü var. İşte kloroplast yapan, yani nedir bu? Fotosentez yapıyor. Su ve karbondioksit alıyor. Fotosentez yapıyor. Besin ve oksijen üretiyor. Bu besin ve oksijen üretilen besin ve oksijeni ise mitokondri alıyor. Solunum yaparak su ve karbondioksiti tekrar üretiyor. Bu bir döngü. Şimdi solunum deneyleri var karşımıza çıkabilir. Tıpkı fotosentez deneyleri gibi. Örneğin bir bitkiyi almışlar. Kapalı bir ortama koymuşlar. Karanlık bir ortama koymuşlar. Karanlık olmasının sebebi bitki fotosentez yapamayacak. Sadece solunum yapabilecek. Ve kapta biraz su damlacıkları olduğunu görmüşler. Şimdi ilk önce bak, oksijenli solunumun denklemini yazıyorum. Besin ve oksijen giriyordu tepkimeye. Karbondioksit, su ve ATP çıkıyordu. Bak su çıktı. Suyun çıktığını nereden görüyorum? Su damlacıklarının olduğundan görüyorum. İkinci olarak da buradan çıkan bir gaz var ve bu gaz gelmiş burada kireç suyu varmış. Diyor ki bize kireç suyunu bulandırdı diyor. Kireç suyunu kim bulandırır? Karbondioksit bulandırır. O zaman evet, ben diyorum ki evet, bu bitki gerçekten solunum yapmış, karbondioksit üretmiş, su üretmiş ve enerji elde etmiş diyeceğim. Bir başka solunum deneyi laktik asit fermentasyonu yapan bakteriler üzerinden. Mesela laktik asit fermentasyonu yapan bakteriler olsun. Bu bakteriler hiç oksijeni, ortamdaki oksijeni harcamayacaklar. Ama ne üretecekler? Laktik asit ve ATP üretecekler. Peki kireç suyunu bulandırır mı bu hava? Hayır, bulandırmaz. Neden? Çünkü kireç suyu sadece karbondioksit varlığında bulanıyordu. Burada da açığa bir karbondioksit çıkmadığı için bu kireç suyunun bulanmadığını ve laktik asit fermentasyonu yapan bakterilerin karbondioksit üretmediğini göreceğim. Ama aynı deneyi ben etil alkol fermentasyonu yapan bakteriler için uygularsam ne olacak? Bunlar evet etil alkol üretecek ama yanında karbondioksit de üretecek ve bu kireç suyunun bulandığını göreceğim. Bu da ne demek? Demek ki etil alkol fermentasyonu yapan bakteriler ne yapıyor? Etrafa karbondioksit gazı çıkartıyorlar.